Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Sabahleyin bir güncelleme, daha doğrusu bir eklenti yayınlandı. Zaten bunu Brawl Talk'ta söylemişlerdi. Altın Hafta etkinliği yayınlandı. Japonya'nın bir haftalık bir tatil süresi galiba. Ona has her sene bir güncelleme geliyor. Mesela önceki güncellemelerde Shibanita falan gelmişti. Shibanita gelmişti. Ondan önce Tanuki Jesse gelmişti. Eğer şurada görebilirsek. Tanuki Jesse gelmiş ve bu güncelleme hasta zaten Brawl Talk'ta gördüğümüz şekilde bir kostüm geldi. NEKO BEA ve Altın NEKO BEA şeklinde iki tane kostüm. Biri 79, yani biri 80 gem, diğeri de 150 gem diye söyleyebiliriz. Bu güncellemede abi sadece kostümler geldi. İşte buna has olarak da bir de ekstra yeni bir tane fon müziği geldi. Haricinde farklı bir şey var mı diye soracak olursanız yok. Şimdi abi sizlerle bugün kostümleri alacağız ve bayağı bir teklif geldi. Sağ olsunlar Supercell bize 200 altın göndermiş. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çok ihtiyacım vardı 200 altına. Hiç yoktan iyidir. Ve sizlerden abi bir isteğim var. Bu ara kod yazma bayağı düştü. Kanal izlenmiyor, tamam mı aga? Kodumuzu da yazarsanız çok mutlu olurum. Bir şeylere böyle almadan önce para yatıranlar için konuşuyorum. Yatırırsanız eğer bana da destek olursanız çok mutlu olurum. Veya teklifleri ben bu hesaba almam muhtemelen. 190 lira ama altına ihtiyacım var. Belki alabilirim, belli olmaz. Ve abi sizlerden de bu videoya bir like bekliyorum. 10.000 like ve alttan da eğer abone değilseniz bakın durdurun ve abone olun. NEKO BEA kostümü. Görünüşü güzel. Onu bir alalım önce. Sonra bir de altın Neko B'yi alalım. Ben abi NEKO BEA ile oynar mıyım bilmiyorum ama koleksiyonunu tamamlayayım diye mecbur alıyorum. Ya alırsam altın NEKO BEA de burada kedi sembolü var lan. <laughs> Bu ne lan, kedi sembolü var, ben bunu görmemiştim. 149 elmas karşılığında altın Neko B'yi satın aldık. Özel efekti var mı yani? Burada var diyor ama nasıl bir özel efekti var ben merak ediyorum. Bunun için bir abi seçelim, bir abi girelim, bir deneyelim. Bu videoda abi başka şeylerden de bahsedeceğim. Supercell mağazası açıldı. Ondan bahsedeceğiz. Oo güzelmiş bayağı. Oo bayağı güzel. Ben D Build'de bunu oynamamıştım. Son D Build'de biliyorsunuz güncellemede yoktum. Sneak peek çekmedim bunlar hakkında. Şimdi vuruşu bayağı güzel. Ultisi de güzelmiş. Zaten abi taret aynı. Aa bak bu çok güzel ha. Vallahi abi görsel yönünden bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim ama ekstra farklı böyle bir sesi yok. Güzel kostüm. Dediğim şekilde alırsanız dükkanda kodumu yazarsanız şuradan en sondan çok memnun olurum arkadaşlar. Ve bugün ne diyorduk abi? Supercell Market'e. Supercell abi yeni bir market sistemi getiriyor. Bütün oyunların bir arada olduğu bir sisteme başlıyorlar diye düşünüyorum. Web sayfası yeni. Bize bir hafta önce falan söylediler ama web sayfası yeni açıldı. Ben de işte yeni inceleyebiliyorum şu an.
Arkadaşlar burada şu anlık şimdilik bazı ülkelerde İngiltere, Belçika mıydı? 4 ülkede var. Türkiye'de şu anlık yok. Şuradan hemen tıklıyorsunuz, diyorsunuz ki Türkiye'de geldiğinde bana mail gönder, ben de buradan satın alayım diye yapabiliyorsunuz. Bir çevirisini yapayım isterseniz. Şuradan çevirelim. Kartlar ve paketler almanın yeni bir yolu Supercell aile tarafından destekleniyor diyor. Supercell kimliğinizde artık buradan bütün Supercell oyunlarına ait Brawl Pass'tir, şudur budur alabiliyorsunuz. Ve abi burada da şöyle bir detay daha var. Ben şu an göremiyorum Türkiye'de olduğum için ama bize Golden Gang diye bir kardeşimiz demiş ki Creator Boost, yani kodu buradan da yazıp destek olabiliyorsun diye söylemiş. Zaten kendisi de VPN'e bağlanmış. Şu an gördüm yandan. Şimdilik Clash of Clans Pass satılıyor sadece. Dediğim şekilde web sayfası yeni. Şu an çalışmalar hala sürüyor. Muhtemelen böyle birkaç aya komple bütün dünyaya açılır diye düşünüyoruz. Bazıları abi şunu düşünmüşler. İşte peluş ayılar, peluş kostümler buraya gelecek mi? Önceden bir mağaza vardı, Supercell mağazası ve buradan peluş ayılar falan filan satılıyordu ama şimdilik gözükmüyor. Ama ben geleceğini düşünüyorum. Buradan abi paket halinde diyor ki 3 tane, bakın bunlar farklı değil. Hepsi Gold Pass. Royal'de Royal Pass diye geçiyor. Brawl Stars'ta Brawl Pass diye geçiyor. Clash of Clans'ta da Gold Pass olarak geçiyor. Biraz neşelen ya da biraz dağıt diyor. İndirimli fiyatta Clash of Clans Gold Pass'lerini satın al. Yani diyor ki 3 tane Brawl Stars yönünden konuşursam eğer 3 tane Brawl Pass'i alırsan daha indirimli alacaksın diyor. Şu an Brawl Pass 170 gem ve 170 gem'e 90 lira. Fiyatı tam olarak bilmiyorum kaç olmuş ya. Şuradan sayamayacağım da. Bilenler abi yazsın. Bir %10 %15 civarında indirim yapılır diye düşünüyorum ben. Tanesi 90 lira, 3 tanesini aldığınızda 270'er lira yapıyor ama bunu işte 240'a veya 250'ye verir diye düşünüyorum Supercell. Aşağı doğru abi bakalım. Burada abi diyor ki bağışla veya sakla. Bunu abi saklayabiliyorsun. Mesela sen Brawl Pass aldın fakat bu sezonu beğenmedin ve kullanmak istemiyorsun. Diyorsun ki ben kullanmayacağım kardeşim, bu köşede dursun, kullanabiliyorsun. Veya ben çekiliş yaptım diyelim. Sizlere Brawl Pass'i buradan artık hediye edebileceğim rahatlıkla. Diyor ki evet duydunuz, sezon geçişleri, yani işte sezon pass'leri bağışlayın. Yalnızca Supercell mağazasıyla bu mümkün. Kendinize 3 aylık artırılmış oyunun tadını çıkarırsınız veya dostlarınızla paylaşırsınız diye yazmışlar. Eğer istiyorsan hepsini kullanırsın veya hepsini de bağışlayabilirsin diyor. Bunlar çekilişler için bayağı bir iyi olacağını düşünüyorum. Sadece Brawl Pass değil, keşke buradan gem de gönderebilsek hediye olarak. Ben çok isterim çünkü çekilişlerde bayağı bir kargaşa yaşıyoruz. Burada da tabii ki altın biletlerinden neler geldiğini yazıyor. Ekstra bir ödül verir mi? Bence böyle bu sayfanın tanıtımı için ekstra bir ödül verileceğini düşünüyorum. Burada abi şunu düşündüm ben. Şimdi bu sayfa niye kurulmuş? Bunu Fortnite'de yapmıştı bildiğiniz gibi. Fortnite kendi Web sayfasından satış yaptığı için burada komisyon vermemek için olacağını düşünüyorum. Şimdi Apple benim bildiğim %10 %15 civarı bir kesinti yapıyor. Supercell veya diğer oyun kodları satan firmalardan, PUBG için de bu geçerli. Keza PUBG'nin de böyle bir sayfası var. Oradan kendiniz UC yükleyebiliyorsunuz. Bence gayet iyi olmuş, gayet yerinde olmuş. Burada işte uyguna bence brawl pass ve Gem satın alabileceğiz diye düşünüyorum. Fikrinizi mutlaka yazın. Ben peluşun meluşun şimdi geleceğini düşünmüyorum ama ki şu an bir tane Amazon sayfası var. Buradan Line Friends Brawl Stars malzemeleri satılıyor fakat biz daha kura vurduğunda bunlar çok pahalı oluyor. Yani peluş geldiğinde 50 euroya gelse aga 500 lira para yapacak. Bir de bunun gümrüğü vergisi derken 700 liralık olacaksınız. Kim bir peluşa 700 lira verir Türkiye'de derseniz satabilirim. <laughs> Ben de peluş var arkadaşlar. 700 lira civarında eğer diyorsanız aga satam. Satam size. Bunlar çantalar var abi. Şuradan işte malzemeler geldiğinde satın alınabiliyor ama şimdilik satın alınacak düzgün bir şey ben göremedim. Ve arkadaşlar bunun yanındaysa yarın aslında büyük bir gün çünkü oyuna gelecek, yaz aylarında geleceğini tahmin ettiğimiz Nita kostümü yarın duyurulacak. Kampanya vardı, burada Clash of Clans da gelmiş. Brawl Stars'ın Nita's Summer Splash diye bir yarışmamız vardı. Oylamalar kapandı. Muhtemelen şu an Supercell kendi Supercell'deki arkadaşlar kendi aralarında bir değerlendirme yapıp kazanan yarışmayı seçiyorlar. Nita'nın yaz sıçraması. Biliyorsunuz abi Haziran'da yeni bir tane Brawl Pass sezonu gelecek. Bu da tabii ki yaz hakkında olacağını biz düşünüyoruz. Burada çünkü bayağı bir kostüm geldi. Burada abi bakın yüzlerce kostüm var, çalışma var. Ben en çok abi buradan Outback Nita'yı beğendim. Ejderha şeklinde bir ayısı var. Güzel bir kostüme benziyor. Genelde böyle ummadığımız şeyleri getiriyor Supercell. Karpuzlu bir şey var. O da olabilir gerçi, güzelmiş. Denizci Nita var. Başka böyle gözüme çarpan Elemental Nita. Abo bu iyiymiş abi ya. Çok iddialı. Zaten abi bu çok sevdiğimiz bir kardeşimizin Hakan Aksu'nun çalışması. Gerçekten iyi bir çalışması var. Ben bunu Twitter'dan değil Instagram'dan duyurmuştum ama video çekmek nasip olmadı. Kendisi de muhtemelen videoyu izliyordur. Kardeşim yetiştiremedim. Kusura bakma ama zaten bayağı bir oy almışsın. Umarım seninki seçilir. Benim desteklediğim Elemental Nita gerçekten güzel gözüküyor. Bir de zaten su teması gibi sanki böyle suyun içinden çıkan dalga savaşçısına benziyor. Gayet iyi bir çalışma. Türk'ün gücünü gösterin her yerde. Turtle Nita var. Timsah Nita var. Bu abi Tosbağa Nita. Fikir güzel aslında. Bu da aslında olabilir. Yarın dediğim şekilde bunlar sonuçlar verilecek. Burada yazıyor mu? Normalde tarihler yazıyordu ama şu an ben göremedim. Yarın veriliyor diye biliyorum sonuçlar. Bilmiyorum yanlış mı veya doğru mu? Buradaysa abi sanki böyle kızıl derili gibi. Ki yani kızıl derili belli yani. Bir çalışma var. Hawaii temasıymış pardon. Bu da abi yine güzel bir çalışma. Kazananlar arasında olabilir. Tropical Nita, bu da gerçekten muhteşem bir çizilmiş. Adam hatta oyun içini bile yapmış. Dua mı ediyor, ne yapıyor?
Lobi görüntüsü gerçekten ben çok beğendim. Sizlerin de varsa çalışmaları videonun altına linkini yapıştırın. Ben video yayınlandıktan sonra bakacağım arkadaşlar. Şurada da Trikinita var. Birkaç tane daha bakalım, sonra kapatalım. Burada Pokemon'a benziyor lan bu. Şu abi en sonuncu olan Mr. P'ye benziyor. Havuz Partisi Nita. Gerçekten güzel ama ha. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Bayağı iyiymiş yani. Yengeç Kral Nita. Pam ve Jesse ağlayarak kaçıyorlar. Gerçekten yanındaki Bruce bayağı bir haşmetli. Bu da fiyat bile vermiş. Trikinita 50 gem diyor. Burada abi kazanan 10.000 dolara kadar ödül kazanıyor. Gerçekten Supercell güzel ödüller dağıtıyor. Yani bu sayfa nedir diye soranlara abi tekrardan söyleyeyim. Şu an oyun içerisindeki kostümler, mesela önceki kazananlar Fındık Kıran Gale, Archvillain Bea, Zombie Bea ve Demonic Bo, bir de Horus Bo niyeyse çıkmıyor o listede. İlk kazanan kendisiydi. Bu kostümler abi oyuna er ya da geç ekleniyor. Dediğim şekilde abi Supercell mağazası, Make Supercell ve yeni küçük altın hafta güncellemesi bu şekildeydi. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abi sizlere ufak bir duyurum daha var. Nonolive üstünden canlı yayındayım. Videonun altında link var. Tıklayın, mutlaka canlı yayına gelin. Bekliyorum.